Gündem programıyla bir kez daha karşınızdayız ve bugün çok önemli bir konuyu çok değerli konuklarımızla masaya yatıracağız.
Aksu TV ekranlarında yayınlanan gündem programına Avukat Murat Gül ve Avukat Furkan Tokuç konuk oldu.
Evet, Dask'ı konuşacağız. İki değerli konuğumuz var. Avukat Murat Gül bizlerle birlikte. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Avukat Furkan Tokuç, efendim sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Programda Avukat Gül ve Tokuç, Dask ile ilgili vatandaşların merak ettiği konuları cevaplandırdı.
Dask kurumu binanın kesinlikle değerini ödemez. Yeniden yapım maliyetini öder. Yeniden yapım maliyeti de her sene bir tarife ile resmi gazetede yayınlanır. Şu an 2023 yılında her ne kadar 3016 TL ise de tarifemiz, güncel hayatta şu an ev yaptıran vatandaşlarımız metrekare başına maliyetlerin 10-11-12 bin TL civarlarında olduğunu söylemektedir.
Evet.
Kanunumuzda yer alan bilgilendirme yükümlülüğünü gerektiği gibi yerine getirmeyen DASK'ın yeni tarife üzerinden yani 3016 TL üzerinden sorumlu olduğu kanaatindeyiz. Dünyanın hiçbir ülkesinde SMS ile bilgilendirmenin geçerli olmadığını araştırmalarımız sonucunda görmüş olduk. Kanunumuza göre de özellikle Türk Ticaret Kanunu'na değinmek isteriz. Poliçe şartlarında esaslı bir değişiklik olması halinde sigortacı yani Dask kurumu sigorta ettirene yani tapu malikine bunu yazılı şekilde tebliğ etmekle mükelleftir. SMS gelsin ya da gelmesin.
Evet.
Tüm depremzede vatandaşlarımızın dava açmasında fayda olacağı kanaatindeyiz. Özellikle ağır hasarlı, yıkık ve acil yıkılacak binaları bu konu daha da fazla ilgilendirmektedir. Az hasarlı ve orta hasarlı binalar için biraz sonra tekrardan bilgi vermiş olacağız.
Programın devamında vatandaşlar Dask yaptırılmış evlerinde deprem sonrası hangi haklarından yararlanabileceği konuşuldu.
Şimdi bu Dask poliçesinin teminatının kapsamında binanın ana duvarları, binanın bağımsız bölümlerine ayırdığı ana duvarlar, bahçe duvarları, merdivenler, çatı, taban, bunların hepsi Dask kapsamına dahildir.
Evet.
Yani sadece binanın iç kısmı değil, yani dairenin iç kısmı değil, binanın o içindeki o kapsayıcı bölümler de Dask kapsamına dahildir.
Değil. Yani işte birazdan konuşacağız. İşte hasar tespitine gelindiğinde sadece sizin evinizin içine değil, aslında apartmanın tamamına bakıp buna göre bir hasar tespiti yapılması gerekiyor değil mi?
Evet. Tabii ki. Çünkü binanın içerisinde merdiven kısmında da bir hasar söz konusu olabilir.
Evet.
Özellikle bu durum az hasarlı ve hani orta hasarlı binalarda daha çok dikkat alınması gerekir. Çünkü ağır hasarlı binalarda zaten poliçe tutarının tamamı ödenmektedir. Bundan dolayı az hasarlı ve orta hasarlı binalarda aslında merdivenlere de bakmaları gerekir, çatıya da bakmaları gerekir. Çünkü sadece evin içerisini kapsamamaktadır. Binanın içerisindeki bu saymış olduğumuz eklentileri de kapsamaktadır.
Evet, burası da çok önemli. Özellikle vurgulamış olalım. Avukatımız da belirtti. Şimdi eşyalar mesela, içerideki eşyalar bu kapsama girmekte midir? En çok sorulan sorulardan bir tanesiydi.
Çok fazla soruluyor bu söz konusu şey. Zorunlu deprem sigortası sadece binayı ve işte saymış olduğum o eklentilerini güvence altına almaktadır. Ev içerisindeki eşyalarla ilgili Dask Poliçesinin herhangi bir sorumluluğu bulunmamaktadır Dask kurumunun. Onlarla ilgili bizim her zaman tavsiye ettiğimiz şekilde gidip konut sigortası, yani ihtiyari sigortalar yapılması gerekmektedir. Bunları yaparken de dikkatli olmak gerekir. Çünkü görüyoruz sigorta poliçelerinde genelde 5 katlı bina veya işte 10 katlı bina 10. katındaki dairesine veya işte binaya Maraş'ta olmasına rağmen gemi çarpması klozu koymuşlar.
Evet.
Hani mümkünatı olmayan bir durum söz konusu. Bunda da sigorta şirketlerinin de vatandaşlarına dikkatli olması gerekmektedir.
Konutlara ya da artık iş yerlerine mi diyeyim, nereye Dask yaptıramayız? Ki bu konuda da çok mağduriyetler oluşmuştu.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Dask sigortası kamu kurumlarına ve kuruluşlarına, köy yerleşim alanlarına, iş hanlarına, iş yerlerine, onun dışında eğitim merkezine, idari hizmet binalarına, inşaatı bitmeyen binalara veya tapuda kayıtlı olmayan binalara, özel mülkiyete tabi olmayan arazi ve arsa ve binalara, arsadaki binalara, harap veya bakımsız binalara Dask poliçesi yapılamamaktadır.